Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı çok kolay, böyle bohçalar için falan yapabileceğiniz bir model çalışması yapacağız. Buradaki renklerimi hazırladım arkadaşlar. Lila'nın tonları var bugün ellerimde. Sarı, lila, açık lila ve koyu lila ve yeşil var. Taban kısmında yeşil yapacağız. Ama modelimiz gayet kolay, dediğim gibi herkesin rahatlıkla yapabileceği, yeni başlayanların bile rahatlıkla yapabileceği bir model. Tabanda ben yeşil kullandım. Orta büyüklükte hazırladım zürafalarımı. Bu yazmam pamuklu bir yazma arkadaşlar ama bunun markası yok. Buradaki iplerimden de numaraları olanları sizlere vereyim. Bunun numarası yok. Bu altın başağın bir sarı rengi. Bu çizmeli markaymış. Numarası da 915. Bu leylak marka, numarası şöyle içerisinde 500'müş numarası. Leylak marka numarası 500. Bu da gene altın başağın bir yeşili arkadaşlar. Bunun da gene numarası kaybolmuş. Şimdi hemen yeşil rengimizle taban kısımlarının yapımına başlayalım. Evet hanımlar, şimdi yeşil rengimle buradan ipimi tutturarak başlıyorum. Ara modelimiz kuyumcu kafesi. Şurada bir tane ara modelinden bırakacağım. Daha sonra modelimize başlayacağız. Şöyle kuyumcu kafesi için gözlememi yaptım. Geriye geldim. Ve bir yandaki gözlemeye iniş yapıyorum. Ara modelim bu şekilde hanımlar. Şimdi hemen modelimiz için buradan zürafalarımızı yapmaya başlıyoruz. 7 adet zürafa yapacağım buraya. Buraları yaparken mutlaka iğneye ipimizi çift doluyoruz. Çünkü buralarda hani dolgun ve tok dursun diye. Ben hep bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. 2, 4, 5, 6 ve 7. 7.'yi de yaptık. Şimdi 8.'ye geri döneceğiz. Arada 7 tane boşluk zürafamız olacak. Yani modelimizi bırakacağımız yerimizde 7 tane gözlememiz olacak. Şimdi buna tekrar geri dönüyorum. Ve buradan kuyumcu kafesi yapmak için yukarıya çıktım ve aşağıya doğru iniyorum. İpimin gelişiyle. Şöyle.
Hiçbir boşluk bırakmadan tekrar buradan devam ediyorum. Bu arada 3 tane bırakacağım arkadaşlar ben kuyumcu kafesini. Çok fazla bir ara modelim olmayacak yani. 2 ve bu da 3. ara modelim. İğnemizi, ipimizi hep çift dolayarak yaparsak buralarda tok bir görüntü oluyor. 3 tane yaptım. Ara modelim bu kadar. Şimdi tekrar zürafalarımı yapacağım. Çift dolayarak gene 7 tane de zürafa bırakıp sonra tekrar 3 tane kuyumcu kafesi yapıp bu şekilde taban kısımlarımızın yapımı böyle arkadaşlar. Evet, 7 sayalım tekrar, 2, 4, 6, 7. 7 tane zürafamı yaptım. 8. zürafama geri döneceğim. 8.'ye geri dönüyorum. Ve burada kuyumcu kafeslerine başlıyorum. 2 ve 3 tane yapacağım buraya. Bakın 3 tane kuyumcu kafesimi yaptım. Şimdi tekrar 7 tane zürafa yapacağım. 8.ye geri döneceğim. Bu şekilde arkadaşlar taban kısımlarımız böyle devam ediyor. Şimdi hemen şu araları yapacağımız modelimize geçelim. Evet hanımlar, taban kısımlarımı bu şekilde yeşillerimi hazırladım. Bakın bu aralara şimdi modelimizi bırakacağız. 7 tane gözlememiz vardı. Bu arada 7 tane zürafamız vardı. Şimdi ben lila rengimle devam edeceğim burada. Üçüncü olan Zürafama geliyorum. Soldan üçüncü olan zürafama geliyorum ve buradan ipimi sıkıca tutturuyorum. Bu ipim de alttaki ipim de bu tarafa, sağ tarafa doğru geçiyor. Şimdi bu ipi bilerek kesmiyorum arkadaşlar. Üzerine pırpırlar yapacağız. Bu bize yardımcı olacak. Şimdi de arada bir tane zürafa boşluk bırakarak bir yandakine geliyorum. Buraya bir tane köprü atacağım. Birazcık şöyle köprüm geniş olacak arkadaşlar, bakın. Şöyle biraz geniş bir köprü attım. Bu alttaki ipi de yukarıya doğru kaldırıyorum. İkisi aynı hizada olması gerek. Şimdi düğümümü buradan sıkılaştırıyorum iyice. İçerisine geçiş yapıyorum ve parmağımla buradan tutuyorum. En sola atabildiğim en sola düğümümü atıyorum. En sol kısma yanaştırmaya çalıştım. Şimdi buranın içerisine bir tane sık iğne ile başlayacağım. Şuraya hemen bir tane sık iğne yapıyorum ben. Ve buradan başlıyorum pırpırlarımı yapmaya. Pırpırımın boyutunu hazırladım. Şimdi sıkılaştırıyorum. Yanına hemen bir tane sık iğne. Hemen bir pırpır daha. Şöyle boyutlarını hazırlıyoruz elimizde. Yan tarafa doğru zaten ipimi çektiriyorum. Daha sonra sıkılaştırıyorum. Bir tane sık iğne, bir tane pırpır. Bakın bu şekilde bir pırpır, bir sık iğne şeklinde ilerliyoruz. Alt kattaki ipi kesmedik. O ip bizim için bu pırpırları yaparken kolaylık sağlıyor arkadaşlar. Düğümümü yanaştırdıktan sonra sıkılaştırıyorum. Bakın.
Bir tane daha yapacağız. Sık iğnemizi yapıyoruz. Şuradakileri birazcık şöyle kenara doğru çektirebiliriz arkadaşlar. Çünkü bunların hepsi, pırpırlarımızın hepsi şu köprümüzün içerisinde olması gerekiyor. Şimdi buraya da hemen bir pırpırımı daha yapıyorum. Tamam. Buraya da böyle yaptık. İyice sıkılaştırıyorum arkadaşlar buradan. Ve parmağımla şöyle yukarıya doğru her zaman yaptığım gibi burayı düzeltiyorum. Bu bence gerçekten önemli parmakla düzeltmemiz. Daha sonra buradakileri kesebiliriz. Bakın böyle hazırladık. Ben şimdi buradakileri de hazırlayacağım arkadaşlar. Aynen bu şekilde hazırlayacağım. Açık lila, koyu lilam var. Bir de sarıyla yapacağımız bir işlemimiz var. Bunları yaptıktan sonra en son onu da yapayım. Şimdi hemen şunları hazırlayıp tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, ben diğer modellerimi böylece tamamladım. Şimdi sarı rengimizle şöyle 3 tane pırpırımızı yapacağız. Buradakini de birlikte yapalım. Bu ortada bir tane zürafamızı boş bırakmıştık. Şöyle modeli geriye alıyorum. Burada boş bıraktığım zürafaya gelip ipimi tutturuyorum sıkıca ve buraya 3 adet pırpır yapacağım. 1, 2 ve 3. Şöyle 3 adet pırpırımı yaptıktan sonra iyice sıkılaştırıyorum ve keseceğim. Bunları da şöyle yukarıya doğru kaldırıyorum. Bakın bu şekilde bir görüntüsü olacak. Bunlar da açık renk lila ile yaptıklarım. Şimdi ben modellerime hafif bir ütü yapacağım arkadaşlar. Aşağıdan yukarıya doğru şu şekilde hafif bir ütü yapacağım. En son bitmiş haliyle tekrar sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Evet hanımlar, bakın ben modellerimi tamamladım. Burası işleme yaptığımız tarafımız, ön yüzümüz. Kolay model arayanlar için çok güzel, çıtı pıtı da görünen bir model. Bohçalarınız için özellikle hediyelik olarak hazırlayabileceğiniz bir model arkadaşlar. Hafif bir şekilde ütü yaptım. Burası işleme yaptığımız yüzümüz, ön yüzümüz. Burası da arka tarafımız, arkadan görüntüsü de modelimizin bu şekilde olacak.
Yapacak olan herkese kolay gelsin arkadaşlar. Bunu 2 günde, eli hızlı olan arkadaşlar 2 günde falan yapacaklardır. 2-3 günde yapacaklardır. 80-90 TL gibi bir fiyata da yapabilirsiniz. Yazma karşı taraftan olmak şartıyla. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsiz. Abone olup bildirimleri açarsanız yüklediğim tüm videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz. Farklı modellerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.